Bugünlerde altın yatırımcılarının yüzü gülüyor. Gram altın neredeyse üç bin liraya dayandı. Amerika Merkez Bankası'nın faizleri düşürme kararının ardından hızlanan tırmanış daha da devam edecek gibi. Son gelişmeleri uzmanına sorduk.
Çeyrek altın almaya geldim. Bir hafta önce dört buçuktu, şimdi dört bin altı yüz elli lira olmuş. Altın tırmanıyor, çıkıyor.
Gram altının ateşi sert bir yükseldi bu sefer.
Şu anda mesela iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz civarında, yılbaşına kadar üç bin, üç bin beş yüzü bulur.
Amerikan Merkez Bankası faiz indirimlerine başladı. elli baz puan indirim altına yaradı.
Fed'in faiz kararı gram olarak altında yetmiş seksen T L birden yukarı attı. yüz T L kaldı üç lira olması için.
Gram altın son bir ay içerisinde bir düştü, iki yükseldi. Bir düştü, iki yükseldi. Ons altın tarihin en yüksek seviyelerine ulaştı. Gram altın rekor kırdı.
Faiz elli puan düşmesi Trump'tan önce bir hamle yaptı. Bana göre yanlış bir karar. Yani enflasyon şu anda Amerika'da iki buçuklarda, elli puan düştüğü zaman faizlerde yarın bir gün enflasyon yukarı gidebilir Amerika'da. Çünkü para bollaşacak.
Gram altının fiyatı Fed'in faiz indirimi kararından sonra yükseldikçe yükseldi. Şu an saatler ikiyi gösteriyor. Gram altın iki bin sekiz yüz doksan T L'den satışa sunuluyor.
Çeyrek altın bir ay öncesinde dört bin dört yüz lirayken şu anda dört bin yedi yüz seviyesinden işlem görüyor. Yarım altın sekiz bin sekiz yüz lirayken şu an dokuz bin iki yüz liralara işlem görüyor. Tam altın dediğimizde ziynet altını on yedi bin altı yüz lirayken şu an on sekiz bin dört yüz liradan işlem görüyor.
Kimi bozdurmak için, kimi de daha çok yükselişe geçeceği beklentisiyle altın almaya kuyumculara koştu.
Şu an on dört ayar gerdan takımı aldım. Bir de bilezik aldım. O da yirmi iki ayar. yüz on bin lira. İyi para.
Çok mu?
Çok para.
Yükselmiş altın.
Evet, yükseldi. Bir de etrafa bakar mısın? Sanki bedava gibi her şey yani.
Tarihi rekor kıran altının yükselişi yatırımcının yüzünü güldürdü. iki bin yirmi dört başından bu yana faizi, borsayı ve fon yatırım getirilerini solladı. Uzmanlara göre faiz indirimlerinin sürmesiyle yeni rekorlar da kapıda.
üç bin iki yüze kadar gitme ihtimali potansiyeli yüksek. Altın uzun vadede zaten ciddi bir rekor kıracağını da düşünüyoruz.